Herkese merhabalar, videoma hoşgeldiniz. Ee, evet, uz-, kısa, e, saçlarımı kazıdığımı, e, nasıl kazıdığımızı merak ediyordunuz. Biz de o yüzden bu videoyu çekiyoruz ve saçlarımı bugün yeniden kazıyoruz. Hadi hayatım. Uzadığı için ilk önce makineye vuruyoruz. Yalnız bayağı uzamışlar. Ah, acıdı. Daha çok uzun olmadıkları için şu an makineye vurunca çok acıyor. Heh, şimdi daha iyi. Aa, aşkım acıdı. Aha, kesmiyor. <laughs> Ne oldu? <laughs> Makine. Yalnız bayağı uzamış ha gerçekten de. Evet, şimdi saçımı ıslattık. Ve tıraş köpüğü.
Makineyi daha fazla alamadık çünkü acıtıyordu çok fazla saç olmadığı için. Kendim yapmaya cesaret edemiyorum. Evet, kanadı yine. <laughs> Kafamda sivilce mi var? Ha? Kafamda sivilce olduğu için yine kanadı.
Ya normalde saç kazınırken saçının çıkış yönünün tersine doğru kazıyın diyorlar ama öte, o türlü çok acıdığı için biz böyle kazıyoruz. Oo, bayağı kanadı. Şu an bir yanıyor.
Bir tek tepesine bırakıyormuşuz. Valla kafam çok kanadı bu sefer. Şu an eşim son rötuşları yapıyor. Bu arada saçımı neden kazıttığımı merak edenler, belki bilmeyenler vardır. Bu üçüncü kez e, kazıyışım. E, saçlarım daha iyi çıksın diye e, kazımıştım. E, ilk ikisini aslında bunu bir daha kazımayacaktım ama sarımsak sürmeyi unuttuğum için tekrar kazıdım. Çok uzamadan. E, artık bu sondu. Bir daha da artık kazımam. <laughs> bu, bu, bu sefer beni karnaval içinde bıraktın kocam. Kafam bir yanıyor şu an, anlatamam. <laughs> Bence bir daha saçımı kazıtmayayım diye beni delik deşik yaptın değil mi? <laughs> Aa, çok yandı. Yandım. Çok yanıyor şu an. Kanayan yerler aslında yanıyor yani. Kazınan yerler sadece kanayan yerler çok yanıyor şu anda. Şimdi ikinci kez üstünden rötuşlara geçecek. Bir daha herhalde hayatta kazıtmam. Sondu. Bir öncekinde de son demiştim ama bu sefer kesin son. Hah, mırmır da miyavlıyor. Gelmesin diye banyoyu kapattık. Saçlar döküldü yerlere. Alıp içeri götürüyor bir de. Yeni temizlik yapmışım. Efendim Mırmır. Ne yapıyorsun? <laughs> Bir de cevap veriyor. <laughs> Bir de cevap veriyor. Mırmır. Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun? Kapıyı açmaya çalışıyorum. <laughs> Evet son. Efendim Mırmır. Ne istiyorsun? Ne konuşsam ne anlatacaksın acaba?
Bugün acıması geçsin, hemen yarın sarımsak süreceğim. Normalde benimle birlikte saçlarını kazıtan arkadaşlar vardı. Onlar sürmüşler. Acayip yakıyormuş. Bilmiyorum valla ben hiç denemedim. Onu da deneyimledikten sonra size söylerim. Ben videoyu konuşuyorum, o da benimle konuşuyor. Meneş! Aa, orası acıyor. Orası çok kış olmuş ya, çok acıyor orası. Evet, bitti değil mi? Bitti. Şimdi yıkamaya gidiyorum. Yıkadıktan sonra görüşürüz.
Bitti. Şöyle durayım ki arkadan da görün. Kocam beni mahvetti bu sefer. Görüyor musunuz kafamı? Videoda evet eşimin neden konuşmadığını soracaksınız. O çok görünmeyi ve sesinin duyulmasını istemediği için o yüzden çok fazla yorum yapmadı videoda. Ama e, bence bunu bilerek yaptı. Ben artık öyle düşünüyorum ve şu an kafamı yıkayamadım. İnanabiliyor musunuz? O kadar çok acıyor ki şu an. Muhtemelen yarın sarımsak falan da süremeyeceğim. Bir iki güne yanması anca geçer çünkü. Her yerimi mahvetti adam, beni yara bere içinde bıraktı ya. Şuraya bakar mısınız? Perişan oldum. Her neyse. E, bu dediğim gibi üçüncü kaz, e, kazımam. E, ilk videom kaybolmuş, onu çekememişim. İkinciyi de kazır kendi video çekmeyi unutup üçüncüye kısmetmiş artık. E, saç kazıma maceram bu kadar. Eğer soru sormak isterseniz e, yorumlarda bana sorabilirsiniz ya da beni sosyal medya, sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Instagram adresim e, hakkında bölümünde var. Oraya tıklayarak beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şu an canım acıyor, acıdığı için mimik de yok bende. Yalnız gülmeye çalışıyorum ama gülemiyorum. <laughs> Her neyse. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Ee, isterseniz videoyu paylaşabilirsiniz. Öyle yani. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum.